Demirhan bak. Bu şimdi M P üç çalar. M P üç çaların arkasına taktım fişini. Gördüğünüz gibi. Bununla çalışıyor. Bu şimdi M P üçün arkasından çekelim fişi. Çektik abi. Çektik. Getirdik. Bilgisayarın hoparlör çıkışına takıyoruz. Taktık.
Alay başına
M P üçü kapatıyoruz. Kapattık M P üçü. M P üç çalmıyor. Şimdi bilgisayardan bir şarkı yanını çalalım. Evet. Çalıyor. Sesini kısıp açabilirsin bundan. Seninkide de var bu şey. Program. Bu da zaten T X'i. T X'i kısarsa zaten mal kısılır. Bunu çaldığı yerin en son noktasına getireceksin. Tamam, çalışacak. Bundan da çektik fişi. Telefona getirelim. Telefona takalım şimdi. Engin Ruşen iki var bunda da. Engin Ruşen'i çalalım abi. Evet. Kapattık, çaldı, durdu. Açtık, çaldı. Bundan da çektik. Tekrar çektik. Bundan çektik. Bilgisayara takalım gene. Devam ediyor. Evet. Bilgisayardan bunu kapatalım. Bunu kapattık. Echolink programını açalım. Echolink programında bir ses deneme yapalım abi. Piper. Konferans odasına gir girelim.
Conference T U R K I Y E.
Konferans odasına hoş geldiniz.
Bir sorun yok. Senin benim sana gönderdiğimde de bir sorun yok. O senin tesisatında bir sorun var abi. Ona, ona bir iyi bir inceleme yapman lazım. Ya da kasadan e, bir kasayı getir istersen. Bir de laptopu al getir. İkisini de yani ben burada ayarlayayım. Ya yani bu, burada yüzde doksan beş çalışır. Yüzde doksan beş. Senin o tesisatında bir sorun olabilir. Abi çalıştıramazsan, çalıştıramazsan devreyi e, Antep'e gelen bir arkadaştan gönderebilirsin yani sorun yok orada. Tamam.